Karbon peeling nedir? Karbon peeling yüze karbon bazlı bir jel sürüldükten sonra Q anahtarlı lazer cihazı kullanılarak cilt yüzeyine lazer ışığı uygulanmasıyla gerçekleştirilen bir tedavidir. Karbon jel ciltteki kiri, ölü hücreleri, fazla yağı ve gözeneklerdeki tıkanıklıkları derinlemesine temizler. Sonra uygulanan lazer ışığı ise karbonun içine nüfuz ederek bu kirli maddeleri hedef alır ve cildin yenilenmesini teşvik eder. Karbon peelingin faydalarını şöyle sıralayabiliriz. İlk sırada cilt yenileme yapar. Ciltteki ölü hücreleri temizler ve cilt yenilenmesini hızlandırır. Cilt daha taze, pürüzsüz, sağlıklı görünür. Ciltteki gözenekleri sıkılaştırır ve daha düzgün bir cilt yüzeyi oluşturur. Karbon ciltteki fazla yağı ve kiri temizlediği için akne tedavisinde de etkilidir. Ayrıca ciltteki lekeler ve pigmentasyon problemleri düzenli karbon peeling uygulamalarıyla zamanla hafifleyebilir. Yağlı cildi de iyileştirir. Fazla yağ üretimini dengelediği için özellikle yağlı cilt problemleri yaşayanlar için faydalıdır. Karbon lazer uygulaması cilt tonunun daha dengeli hale gelmesini sağlar ve ciltteki kırmızı kahverengi lekeleri de azaltabilir.